Fenerbahçe'de hoca arayışları. Jesus'un yerine sürpriz aday. Süper Lig'de şampiyonluğu Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'de Jesus'un geleceği merak konusu. Yeni sezon için Portekizli hoca ile anlaşma sağlayamayan Sarı Lacivertli yönetimde yeni hoca arayışları başladı. Fenerbahçe, Jesus'un ayrılma ihtimaline karşı Palmeiras'ın hocasını gündemine aldı. Sezonun başında gelen teknik direktör Jorge Jesus'un geleceği merak konusu. Sarı lacivertlilerin Jesus'un ayrılma ihtimaline karşılık Palmeiras'ın Portekizli hocası Abel Ferreira ile görüşme talep ettiği iddia edildi. Ancak Portekizli teknik adamın bu teklife şimdilik sıcak bakmadığı öğrenildi. Brezilya basını da Fenerbahçe'nin Ferreira'nın menajerleriyle görüşme gerçekleştirdiğini yazdı. Brezilya Ligi ekibi Palmeiras'ta şampiyonluk sevinci yaşayan kırk dört yaşındaki teknik adamın ismi aynı zamanda tıpkı Jorge Jesus gibi Brezilya milli takımıyla da anılıyor. Abel Ferreira kariyerinde P A O K, Braga ve Palmeiras takımlarında görev aldı. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un takımda kalıp kalmayacağı ise Türkiye Kupası finalinden sonra netlik kazanacak. Fenerbahçe, on bir Haziran'da Başakşehir ile Türkiye Kupası finalinde karşı karşıya gelecek. Sezon sona erdikten sonra Fenerbahçe yönetimi kesin kararını verecek.